Bu güneş ne ya? Şu pencereyi kapatın oğlum.
Ya baba, baba kalksana. Baba, baba bak neredeyiz?
Hı? Burası neresi oğlum? Eyvah, biz nereye gelmişiz?
Ya baba gördün mü? Biz evde değiliz şu an. Acilen eve gitmemiz lazım baba. Neredeyiz biz?
Eyvah, galiba yine oğlum labirentlere gelmişiz. Galiba ben biliyorum nerede olduğumuzu.
Neredeyiz baba söylesene.
Bakalım arkadaşlar hangi karakterler varmış. Oha! Hepsi Exe arkadaşlar, bakın. Bakın burada Shadow Exe var. Burada Emi Exe var. Sonic Exe ve Bebek Sonic Exe var.
Oyamaz baba, bunların hepsi evde girmesek mi ya?
Girmeyelim mi arkadaşlar, bilmiyorum ki. Sizin kararınız arkadaşlar. Sizce buradan hangisini seçip girmeliyiz ya da girmemeliyiz? Yorumlarda yazın bakalım. Shadow Sonic diyenler 1, Emi diyenler 2, Sonic Exe diyenler 3, Bebek Sonic diyenler 4 yazsınlar bakalım arkadaşlar. Bütün herkesin yorumlarını okuyacağım ve onlara güzel güzel kalpler atacağım. Ve 600 binlik dev ailemize katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü şu an güzel ve büyük bir dev aileyiz. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı esirgemeyin. Ve arkadaşlar sizden bu videoda kaç bin like istiyorsun Efe?
Arkadaşlar bu video bence 3800 like gelir.
3800 like. Hadi bakalım arkadaşlar, 3800 like Enes Arslan ailesi için hiçbir şey yaparsınız zaten, size güveniyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada 4 tane delik var. Aa, pardon, 5 tane geçiş var arkadaşlar. Sizce hangisine girmeliyiz? Yorumlarda yazın dediğim gibi.
Baba bence ilk elmastan başlayayım mı?
Bilmem ki arkadaşlar, sizce ilk elmastan mı, yoksa şöyle kahverengiden mi, yoksa katman kayasından mı, yoksa beyaz bloktan mı? Hangisinden başlamayız yorumlarda yazın.
Baba hadi hadi bir şey seçeyim.
Tamam, bir tanesini seçelim de hangisini seçelim ya? Ben çok kararsız kaldım arkadaşlar ya. Acaba hangisini seçsek? Bence arkadaşlar elması seçelim gitsin ya.
Hadi baba zaten bugün sıra sendeydi. Sen seçiyorsun bugün. Hadi gidelim elmasa.
Hadi gidelim arkadaşlar. Hazırsanız elmasa doğru iniyoruz. Hop şöyle indik arkadaşlar. Şöyle inelim şuradan da, hoppala buradan indik. Şöyle gidelim. Burası neresiymiş böyle? <gasps> Shadow Sonic'ler merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Gel gel, geç geç. Hoş geldin Enes ya. Bizi öldürsene.
Olamaz, size neden? Oo, bir dakika Shadow Sonic'ler, sizi neden öldüreyim ki?
Aa, sandığı neden açtın?
Tamam Shadow Sonic'ler, sessiz olun. Yoksa sizi öldürürüm.
Hayır, öldüremezsin bizi. Biz seni öldürürüz. Aa, gel buraya.
Ah arkadaşlar çok sert vuruyorlar. Ah, öleceğim öleceğim, bir kalbim kaldı. Piu piu piu. Gelin bakalım buraya arkadaşlar. Elektriği vereceğim size. Q. Hop bu da öldü arkadaşlar. Başka var mı?
Baba ölüyordun az kalsın gördüm. Çok az canın kaymıştı.
Of arkadaşlar doğru söylüyor. Az kalsın ölüyordum. Bu ne böyle? Oha bu ne oğlum?
Oha, bu ne böyle?
Vaa baba bu neymiş böyle ya? Şu gibi. Galiba buradan su geliyor.
Galiba arkadaşlar. Burada televizyon ve arkadaşlar bakın sana oyun konsolu kolu çıktı Efe.
Yaşasın be, çok seveyim onu.
Tamam iyi, televizyon kumandası da çıktı arkadaşlar. Evde televizyon kumandası yoktu. Hadi bakalım oğlum, hazırsanız şimdi diğerine girelim.
Hadi baba çıkayım buradan.
Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle çıkalım buradan da hop. Şuradan şimdi kahverengiye girelim arkadaşlar. Sonra olmazsa şöyle kahverengiye de girelim arkadaşlar. Böyle girdik. Şöyle devam edelim. Hop buradan da buraya indik. Şuradan da şuraya indik. Oo, çok fazla indik. Şöyle de yukarı çıkıyoruz galiba. Hop yukarıda çıktık.
Hadi baba gidelim.
Hadi bakalım gidelim. Burada kim varmış? Burada da Sonic Exe varmış. Aa, Sonic Exe. Sonic Exe neredesin?
Baba neredeymiş Sonic Exe?
Ne bileyim ki oğlum, bilmiyorum. Sonic Exe. Ah, bana bir şeyler vuruyor oğlum. Oğlum ne oluyor?
Aa baba Sonic Exe görünmez.
Gel Enes buraya, seni öldüreceğim. Beni göremezsin. Ha ha ha, öldüremeyeceksin beni.
Seni öldürebileceğim. Arkadaşlar nerede olduğunu görmüyorum ama sıkıyorum. Piu piu piu. Al bakalım sana. Al bakalım Sonic Exe neredesin? Seni görmüyorum ama öldüreceğim. Al bakalım. Arkadaşlar öldü mü acaba? Öldü mü oğlum?
Bilmiyorum ki baba, vuruyor mu sana?
Hayır vurmuyor. Galiba öldürdüm. Durun arkadaşlar sıkayım. Ah, öldürmüşüm galiba. Tamam oğlum. Sonic Exe'yi de öldürdük arkadaşlar. Oo, buradan da fazla şeyler çıktı. Bu ne? Oha oğlum bak neler çıktı. Tava çıktı. Sana oyuncaklar çıktı. Baksana 4 tane hem de en sevdiklerinden.
Yaşasın ya baba, bak kapyan, uzay gemisi, sonra oyuncak, sonra helikopter.
Evet hepsi çıktı arkadaşlar. Bakın Efe çok sevindi. Beğeniyor zaten Efe bunları. Şöyle arkadaşlar şunları da şöyle alalım. Fazladan silahımız çıktı, güzel oldu. Oğlum bu arabaya da binmeyelim ya. Bozukmuş bu araba. Neyse gel oğlum, hadi bunu da bitirdik. Diğerlerine doğru geçelim.
Yaşasın baba, hadi geçeyim.
Hadi gel bakalım, kucağıma gel, hop. Aferin oğlum, gel şöyle gidelim. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar devam edelim. Şuradan şöyle hop yukarıya doğru çıkalım. Şuradan şöyle. Oo, çok fazla çıktık. Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Burayı da çıktık arkadaşlar. Sizce hangisini seçelim? Şimdi burada beyaz blokla ve katman kayası var. Hangisini seçelim? Bence katman kayasını seçelim oğlum, ne dersin?
Evet baba seçeyim seçeyim, o güzeldi katman kayası. Kıymaz ya.
Evet şöyle devam edelim arkadaşlar. O zaman katman kayası. Oo, burada Emi var. Emi merhaba.
Hoş geldin Enes. Seni öldüreceğim. Eğer bu sandığı açma. Aa, gel buraya.
Ha Emi sen bana yaklaşamazsın bile arkadaşlar, bu bana yaklaşamaz bile. Oo bakın neler neler çıktı. Şöyle baksanıza arkadaşlar üstüme. Aa Emine vuruyorsun, al sana piu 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 piu. Geber seni pislik, geberttim arkadaşlar Emi'yi de. Burada bir şey var. Oo arkadaşlar patlayıcı. Durun şimdi mesela şunu şöyle yaptım. 3 saniye sonra patlayacak, kaç oğlum kaç.
Aa baba ne yapıyorsun?
<laughs> Patladı mı? Aa arkadaşlar hiçbir yere zarar gelmemiş bakın. Çünkü katman kayası kırılmazdır. Bunu bilmeyen varsa da söylemiş olduk arkadaşlar. Hemen şöyle bakın, burada çorba çıkmış. Ya içer misin oğlum?
Hayır baba aç değilim ben, sen içecek misin?
Hayır içmem ya, ben de aç değilim. Oo telefon çıkmış. Al oğlum, bu telefon da senin olsun. Ve kum saati çıkmış arkadaşlar. Bakın burada kum saati var. Şöyle zaman akıyor.
Ama bize bunlardan tabii ki de gerek değil. Oğlum hazırsan şimdi diğerine de geçelim.
Tamam baba geçeyim. Hadi beni kucağa. Tamam hadi geçeyim.
Sıra hangisinde arkadaşlar? Bir tane kaldı. O da Bebek Sonic. Bebek Sonic'e geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Hazırsanız Bebek Sonic'e doğru da geçelim arkadaşlar.
Baba bir şey söyleyeceğim. Acaba like atmışlar mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada da aynen öyle. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın şu an o kadar size emek veriyoruz, video çekiyoruz değil mi Efe?
Evet arkadaşlar lütfen like atın, kanala abone de olun.
Evet arkadaşlar lütfen bunları da yapmayı unutmayın. Hazırsanız hemen şu tarafa doğru da geçelim. Gel oğlum. Şuradan da şöyle geçelim. Ama oğlum kucağıma gelsene.
Ya baba bırak beni, gelmeyeceğim.
Ama oğlum hani gelecektin ya? Hayır öyle bir şey yok. Gel bakalım. Heh, şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi buraya atlayacağız arkadaşlar. Burası dümdüz, çok uzun ya. Hadi bakalım de girelim arkadaşlar. Burada da Bebek Sonic vardı. Bebek Sonic'e doğru da geçelim arkadaşlar. Şöyle Bebek Sonic'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi nasıl gidiyoruz he? Bu taraftan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bebek Sonic'e de az kaldı gibi oğlum. Nerede Bebek Sonic?
Ne bileyim baba, devam etsene belki de. Aa bak burada.
Evet buradaymış arkadaşlar. Hemen Bebek Sonic'e doğru da gidelim. He, burada ne var? Oo, Bebek Sonic'ler. Merhaba Bebek Sonic'ler.
Merhaba amca, hoş geldin.
Ne olmuş size? Sizin sesinize ne oldu böyle?
Eyvah baba ben çok korkuyorum. Ay lütfen bana zarar vermeyin bebek çünkü ben sizi çok seviyorum.
Hayır, burada uzak dur yoksa seni de öldürürüz.
Olamaz arkadaşlar. Bebek Sonic'ler bizi öldürmek istiyor. <gasps> Oğlum burada bir şeyler buldum. Bebek Sonic'ler bizi öldürmeyin. Bakın size bir şeyler bulduk burada. Bakın bunu beğenir misiniz? Bu ne böyle, görüyor musunuz?
Vay baba çok güzelmiş ama bebek Sonic'ler sevmez ki böyle şeyler.
Ne severler ki Bebek Sonic'ler, ne seversiniz?
Biz sizi öldürmek istiyoruz.
Ama bizi öldürmeyin ya. Vallahi Bebek Sonic'ler sizi öldürmek istemiyorum. Vallahi bizi öldürmeyin ya.
Baba of ya, bebek Sonic'leri de mi öldüreceğiz ya? Ben onları çok seviyordum.
Ben de seviyordum da arkadaşlar. Yani Bebek Sonic'ler şu an bizi öldürmek istiyor. Bakın size stop diyorum yani, dur diyorum Bebek Sonic'ler. Vurmayın bize.
Hayır, vuracağız size. Gelin buraya.
Ya of arkadaşlar, Bebek Sonic'ler de bize vuracakmış ya. O zaman sizi de öldürme zamanı geldi Bebek Sonic'ler. Alın bakalım size. Piu piu piu. Geberin. Alın bakalım. Alın hepsini, hepinizi öldüreceğim sizin Bebek Sonic'ler. Gelin bakalım buraya. Piu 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 piu. Piu piu piu. Siz de siz de siz de gelin bakalım böyle. Gel gel gel.
Aa baba hadi öldürsün bunları. Bunlar bebekler. Vuy vuy vuy.
Vuruyorum arkadaşlar. Alın bakalım size Bebek Sonic'ler. Al bakalım. Eyvah mermi bitti. Bununla devam edelim arkadaşlar. Piu piu, birazcık da elektrik verelim şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Oğlum geç bakalım, onu öldüreyim. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Hop ve bunu da öldürdük. Süper arkadaşlar. Hepsini öldürdük oğlum, yaşasın.
Yaşasın baba. Hadi şimdi uçağa bineyim mi baba?
Evet şimdi uçağa bineceğiz arkadaşlar. Uçağın benzinini dolduralım ve uçağa binelim. Sonra da buradan kaçalım. Uçağın neredenmiş? Buradanmış arkadaşlar. Benzini dolduralım hemen şöyle. Oo, uçağın da benzini dolduruyoruz.
Yaşasın, buradan kaçıyoruz.
Evet şimdi buradan kaçacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi uçağın da benzini doldurduk. Tamamdır arkadaşlar. Uçağın benzini de doldu. Hazırsan oğlum gidelim.
Aa gideyim baba, Hadi hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle Efe'yi de kucağıma aldım. Şurayı da şöyle oturtturdum. Efe oğlum ilk ben bineceğim lan. Aa, Efe arkadaşlar bindi. Efe bana da yer ver. Heh, şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Efe'yi de şurada. Abi bir dakika. Efe neredesin? Hep buradaymış. Şöyle arkadaşlar Efe'yi şöyle, ama Efe hep sen biniyorsun ya. Dur bir ilk ben bir bineyim, ondan sonra sen bin.
Ya baba ya neden hep ben son biniyorum ki? Sen son bin.
Ama oğlum ben süreceğim yani uçağı ondan. Gel bakalım. Arkadaşlar hazırsanız buradan çıkalım. Hadi uç. Oo, uçuyoruz arkadaşlar. Yaşasın. Kurtulduk, gördünüz mü?
Yaşasın baba, beni de alsana.
Tamam oğlum neredesin? Yanıma gelebilir misin?
Geldim baba, arkandayım.
Tamam arkadaşlar hemen şöyle Efe'yi de alalım kucağımıza ve buradan gidelim. Dur oğlum seni üflememiz lazım. Tamam düzeldi arkadaşlar. Tamamdır şimdi devam edebiliriz. Şuradan şöyle Efe'yi de alalım arkadaşlar. Efe gel oğlum kucağıma. Efe kaçıyorsun, gel buraya. Efe aldım, tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz.
Yaşasın.
Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim. Hoppala kalktık bakalım. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devam istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz biliyorsunuz ki. Lütfen kanalımıza abone olup bizi de kırmazsanız çok mutlu ama çok mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz dediğimiz gibi. Hoşçakalın, yanındaki videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Başka ne demek istersin Efe?
Arkadaşlar yandaki videoya tıkladıysanız çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Biz de buradan kaçayım baba, olur mu?
Evet arkadaşlar biz de buradan kaçalım. Şöyle yükselelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.